Çocukluk çağında yaşadıklarımız yetişkin bir birey olduğumuzda bizim hayatımızı etkilemekte. Çocukluğumuzda bize bakım veren anne babamız ya da bakımımızı sağlayan herhangi birinin tutarsız davranışları çocuğun yetişkin olduğundaki hayatını direkt etkilemekte, değerleri ve kendini yetersiz hissetmelerine sebep olmaktadır. Bu konu üzerinde birçok açıklama ve birçok konuşma var. Bununla birlikte ben bu konuyu 5 konu üzerinden ele almayı tercih ediyorum. Çocuk ne yaparsa yapsın anne ve babasına yetemediği bir pozisyon var. Anne baba çocuğun yaptığı hiçbir şeyden mutlu olmayıp sürekli daha fazlasını istediklerinde yetişkin bir birey olmaya adım attığında çocukluğunda geliştirdiği ben hiçbir şeyi beceremiyorum, hiçbir şeye yetişemiyorum, yetkin değilim ve ben hiçbir şeyi yapamam düşüncesiyle yetişkin olduğunda hayatını hep başkalarının eline teslim eder. Şiddete maruz kalarak bir ortamda büyüyen çocuğun kendini görünmez olarak kamufle ettiği bir koruma mekanizması geliştirir. Çocuk görünmezse dikkatleri üzerine çekemeyeceğini, konuşmazsa hiçbir şekilde kimsenin ilgisini çekmeyeceğini düşünerek sessiz bir ortamda kendine böyle bir rol yapar. Yetişkin olduğunda ise çok şaşılacak bir şekilde çocuk etrafındaki insanların şiddet uygulayan ve doğru davranışları olmayan insanlardan oluşmasını tercih eder. Olumsuz bir ortamda ifade etmeye başlar ve bu şekilde çocuğun ilerleyen hayatında anne ve babasının maruz kaldığı olumsuz bütün duygular yetişkin olduğunda hayatında olan insanlara aktarılır. Tutarsız anne baba davranışlarından biri de anne baba çocuğun hiçbir ihtiyacıyla ilgilenmez. Çocuk kendi ihtiyaçlarını karşılamaya o kadar çok alışır ki kendi konforunu kendi sağlamaya çalışır. Her şeyi kendi kontrol etmeye başlar. Yetişkin olduğunda hayatına bir partner ya da bir arkadaşı girdiğinde de bütün kontrolün kendinde olmasını ister. Partnerına ben ne diyorsam o olacak, benim istediğim şekilde davranacağız diyerek hareket eder ve tabii ki dolayısıyla da ilişkileri uzun süreli olmaz. Ebeveynlerin bir diğer tutarsız davranışı da ebeveyn kararsız bir ebeveyndir ve bu çocuğuna sevgi eksikliği olarak yansır. Çocuk kararsız bir ailede büyüdüğü için bir ay ilgi görür, <laughs> diğer ay ilgi görmez. Bir ay ihtiyaçları karşılanır, diğer ay ihtiyaçları karşılanmaz. Çocuk kendinde ben sevilmeye layık değilim duygusunu geliştirir. İlerleyen hayatında sevilmediğini, sevilmeyeceğini, sevilmeye layık olmadığını düşündüğü için de partnerleriyle uzun süreli bir ilişki yaşayamaz. Bir başka tutarsız ebeveyn davranışı da ebeveynler depresyon içerisinde Biliyorlar. Kendileriyle ilgili sorunları yaşatmaya beyinlerinde devam edebildikleri için çocuklarıyla hiç ilgilenemiyorlar. Çocuk burada büyük bir güvensizlik içerisinde kendini değersiz ve yetersiz hissediyor. Çocukluğunda kendini değersiz ve yetersiz hisseden bu birey ileride hiçbir şekilde kendini güvenli bir ortamda bulamayacağını düşünüyor. Tutarsız anne baba davranışında ebeveyn çocuğu hayatında yokmuş gibi davrandığı bir davranış modeli de vardır. Çocuk burada kendini sürekli ailesine göstermek istediği için bir müddet sonra ailem beni önemsemiyor, ben sevilmeye layık bir insan değilim duygusunu geliştirir ve sürekli annesini babasını memnun etme, onların istekleri doğrultusunda hareket etmeye çalışır. Yetişkin olduğunda ise maalesef çocuk etrafındaki bir başka arkadaşı ya da herhangi bir partnerıyla ilişki kurduğunda direkt onu memnun etmeye yönelir. Kendi duygu ve düşüncesi burada asla yoktur. Kendi yokmuş gibi karşısındakini mutlu etmeye çalışır. Bunun sebebi ben sevilmeye layık değilim duygusunun çocukluğunda kendine oturtturulmuş olmasıdır. Bunları çocuk anlamı atölyesinde kesinlikle daha uzun bir şekilde çocukluğumuzdaki yaşadığımız duyguların, ebeveynlerimizin tutarsızlıklarının bize his olarak nasıl geçtiği, sevgisizliğin nasıl bize geçtiğini uzun ve detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Çocuğun önünde tartışın. Bu ne kadar tuhaf geldi değil mi size? Bunu söyleyen bir hoca var şu anda karşınızda. Tartışmak ilişkinin, iletişimin en etkili olduğu konulardan biridir. Burada tartışma ve kavgayı birbirinden ayırabilmek gerekir. Tartışma fikir ayrılıklarından doğar ve iki kişi iletişim için birbirleriyle mantıklı bir şekilde tartışabilirler. Eğer ilişkide insanlar kavga ediyorsa kavganın ana sebebini düzeltmeleri gerekir. Tartışma çocuğun önünde yapılabilir ve ben kesinlikle bunu sürdürülebilir bir şekilde aile ortamında çocukların görmesi taraftarıyım. Çocuk annesiyle babasının fikirleri uyuşmadığında nasıl birbirleriyle tartıştıklarını, hangi manevralarla geri döndüklerini, kimin hangi sınırı, hangi disiplini terk ettiğini annesi babası karşısında tartıştığında fark edecektir. Kavga demiyorum. Kavga çocukların önünde yapılmamalı. Kavga zaten ilişkilerin içerisinde olmaması gereken bir şey ayrıca da. Bırakın çocukların içerisinde yapılmamasını. Kavga değil, tartışmalar yaratmaya, kendinizle ve eşinizle tartışmalar yaratmaya dikkat etmenizi istiyorum. Çocuğun anne ve babasının tartışma esnasında ilişkilerinin özünde nasıl manevralar yaparak evliliklerini kurtardıkları ve birbirlerine geri döndükleri, fikir uyuşmazlıklarını nasıl tek düze hale getirdiklerini gördüğünde ilerleyen hayatında Evladınız birlikte olduğu insana aynı sizden öğrendiği gibi tartışma esnasında şık manevralarla ilişkisini düzenli bir şekilde döndürecek ve mutlu olacaktır. Değerlerini yüksek seviyede tutacaktır. Tartışma içerisinde sağlıklı bir ilişki tabii ki saygıyla olacaktır. Birbirlerinin örf ve ananelerinden ayrı iki kişi aynı evin içerisinde aynı yolda yürümeye devam ederlerken birbirlerine gösterdikleri saygı, çocuklarına saygı davranışı olarak örnek davranışları şu olabilir. Birbirlerine ben sana saygı duyuyorum ve senin örf ve ananeni kabul ediyorum dediğinde çocuk bunu görerek karşısındakine sevgi ve saygısını devam ettirecektir. Gündemimizde olumsuz haberler sürekli olmakta maalesef. Olumsuz haberleri birçok meslektaşım dinlemememiz gerektiği ve bu haberlere çok maruz kalmamamız gerektiği üzerinde konuşuyor. Ben bu düşünceye katılmıyorum. Evet, çocukların ve bu olumsuzluklara maruz kalmış kişilerin bu haberleri dinlemesi normal değil. Onların dinlememesi gerekiyor. Peki bizlerin, sağlıklı olan insanların ve ellerinden bir şey gelebilecekken haberleri izlemeden bu olayları halının altına süpürmesinin ne kadar doğru olduğunu bilmek istiyorum. Bence bu haberleri halının altına süpürmektense biz kendimiz neler yapabiliriz? Bunlara bakabilmemiz gerekiyor. Herkes kendi doğrultusunda, kendi hayatının çerçevesinde bu haberlere maruz kalmış insanlarla ne yapabilir? Nasıl eylem adımları atabilir? Bunlara bakmalı diye düşünüyorum. Ben şahsen uzun bir süre çocuk ve kadınların olumsuz yaşadıkları olaylardan etkilenmelerini engelleyen derneklerle birlikte çalıştım. Kahkaha yogası yaptırarak gülümsemelerine sebep oldum. Kahkaha yogasıyla bir an bile olsa yaşadıkları zorluklardan uzaklaşmalarına sebep oldum. Benim elimden gelen kahkaha yogasıydı. Senin elinden gelen ne? Annelerin genelde yaşadığı krizlerden bir tanesi de, olumsuz olarak düşünürsek yaşadıklarından bir tanesi de çocuklarının markette istedikleri herhangi bir şeyi aldırabilmek için girdikleri kriz ortamı. Bu bazen bağırarak, öfkelenerek, ayaklarını yere vurarak marketin içerisinde çocuk var olduğunu göstermeye çalışır ve annesinin sınırlarını müthiş bir şekilde ihlal etmiş olur. Peki anneye şunu sormak istiyorum. Sen çocuğunun sınırlarını evde nasıl ihlal ettin? Mesela kapısını tıklatmadan odasına girmiş olabilir misin? Ya da çocuğunuz yeterli miktarda tabağına yiyecek aldığında hayır sen onunla doymazsın, bu sana az diyerek çocuğuna 2-3 kaşık daha yemek eklemiş olabilir misin tabağına? Hangisi sensin?